Gel.
Sayın savcım, çağırdığınız bey geldi.
Celal mi?
Yok, değil, Savaş Bey.
Tamam, çağır gelsin.
Buyurun.
Merhaba.
Kahvede söyleyeyim, içer misin?
Olur, içeriz.
Kalk ayağa. Otur diyen oldu mu sana?
Peki.
Savaş, Savaş, Savaş Yıldırım. Kim olduğunu biliyorum. Neler yaptığını biliyorum.
Öyle mi? Kimmişim, ne yapıyormuşum?
Öğrenirsin, öğrenirsin. Oturabilirsin şimdi.
Dinliyorum.
Senin bu Maraşlı denen adamla ne alıp veremediğin var?
Maraşlı kim?
Ya bırak numara yapmayı. İki tane cinayetten yatıyordu, çıktı. İfadesinde Aziz ve İlhan Türel'i senin öldürdüğünü söylemiş. Suçu onun üzerine atmışsın sen de.
Cezaevine girmemek için benim gibi temiz bir iş adamının suçlaması gerçekten akıl alır gibi değil.
Temiz iş adamı.
Evet.
Daha önce başka bir savcıyı öldürmek suçuyla mahkemeye çıkmışsın. Mahur Türel ifadesiyle seni kurtarmış. Sonra artık her ne olduysa bütün o deliller savcılıktan kaybolmuş. Bak beni salak yerine koyma. Sonu çok fena olur.
Rica ederim. Sadece o kadar çok zaman geçti ki inanın hatırlayamıyorum.
Hatırlarsın. Ben hatırlatırım sana. Ya siz, ya siz şehir eşkıyası mısınız ya? Siz, siz nesiniz ya? Ha?
İş adamıyım.
İş adamı.
Evet.
Temiz iş adamı, değil mi? Peki temiz iş adamı ne yapıyordu dün gece?
Dün gece evde dizi falan.
Eminsin yani.
Siz beni bir şeyle mi suçluyorsunuz savcı bey?
Yo, sadece soru soruyorum. Bu Mehmet İnce meselesi hakkında ne biliyorsun sen?
Öldüğünü biliyorum.
Öldürülen savcı da bu meseleyi araştırıyormuş.
Demek ki uğursuz bir dosya.